Evet, Ayvalık tekne turuna başladık. Ayvalık limanından 10.30'da hareket ediyor tekneler. Müzikli ve müziksiz olmak üzere iki alternatifiniz var. Biz müziksizi tercih ettik. 4 tane yüzme molası veren bir tekne turu. 2021 Ağustos ayı itibariyle 100 TL kişi başı, öğle yemeği dahil. 12 yaşa kadar çocuklar 50 TL. 0-6 yaşta ücretsiz.
Evet, teknemizin gidiş istikametine göre sağ tarafta görmüş olduğumuz yer Alibey Adası Cunda. Ayvalık'taki 23 tane irili ufaklı adanın en büyüğü ve yerleşim bulunan tek adamız burası. Diğer adalarımızın tümü tabiat parkı. Evet, görüyorsunuz çam ormanları ve zeytin bahçeleriyle kaplı bir ada. Büyük bir ada. Burası güney kısmı. Kuzey kısmında Patiçe denilen bölüm var. Gidenler görenler bilirler. Cunda ismi nereden geliyor? Oradan başlayalım. Piri Reis'in haritasında Ayvalık bölgesi Yunda olarak geçiyordu. O zamanla Yunda'ya, sonra Cunda'ya dönüştü. Ali Bey ismi nereden geliyor? Kurtuluş Savaşı'nda Ayvalık'ta düşmana ilk kurşunu atan Ali Çetinkaya Yarbay'dan geliyor. Bakın teknemizin gidiş istikametine göre sol tarafta bugün biraz sis var. Uzakta dağlar var, sisli dağlar. Orası Yunanistan'a ait Midilli Adası. Oldukça yakın bir ada aslında. Yani sis olmadığı zaman gayet net görünüyor. Evet, dönüyoruz teknemizin ön tarafına. En uzakta görmüş olduğumuz adalar Güneş Adaları, haritalardaki ismi. Ayvalık bölgesindeki bize ait olan son adalar onlar. Ondan sonra 2 mil sonra uluslararası sular. Daha sonra Yunan karasuları başlıyor.
Burası ilk yüzme molası verdiğimiz Güneş Adası.
Evet, burası ikinci mola verdiğimiz yer. Yuvarlak Ada. Burada da mola verdik. İlk yüzme molamız Güneş Adası'ydı. İkinci Yuvarlak Ada. Şimdi üçüncü yüzme molamıza doğru ilerliyoruz. Toplam 4 yüzme molası vereceğiz. Evet, burası üçüncü yüzme molamızı verdiğimiz Kara Ada'nın Mavi Koy denilen kısmı. Karayipler Adası gibi aynı. Denizi çok berrak, güzel. Evet, bu üçüncü yüzme molamızı verdiğimiz Kara Ada. Güzel bir denizi var, berrak. Şimdi son, yani dördüncü yüzme molasını vereceğimiz adaya doğru ilerliyoruz. Evet, burası bizim dördüncü yüzme molamız olan Pınar Adası. Burada diğer mola verdiğimiz yerler gibi cam gibi suyu, berrak. Evet, turumuzu tamamladık. Artık Ayvalık iskelesine doğru dönüyoruz. Tüm tur tekneleri aynı şekilde. Evet, sabah hareket ettiğimiz meydan Ayvalık liman kısmını tekrar akşam buraya dönüş yapıyoruz. İş Bankası'nın tam karşısı olan yer. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.